Kova ve yükselen kova için on dokuzdan yirmi beşe Mayıs haftası, geçtiğimiz hafta onuncu evinde yaşanan Akrep Dolunay'ı toplum önündeki rolüne, hedeflerine ve kariyerine dair bazı farkındalıklar getirmiş olabilir. Ben neyi temsil ediyorum? Göründüğüm kişiyle hissettiğim kişi aynı mı? Gibi sorular seni içeriden dürtmüş olabilir. Şimdi bu farkındalıkla birlikte sahne biraz daha duygularına kayıyor. Güneş yirmi bir Mayıs'ta senin beşinci evine geçiyor. Aşk, yaratıcılık, kendini ifade etme arzun artıyor. İçindeki çocuğa kulak vermek, hayattan ne beklediğini sormak için uygun zaman. Eğer kalbini hafife aldıysan, şimdi onun sözünü duymak kolaylaşacak. Haftaya Ay senin burcunda başlıyorsun. Fiziksel ve ruhsal enerjin yükselebilir. Kendine döneceğin, benliğini toparlayacağın günler. Ardından Ay ikinci ve üçüncü evine geçerken para, iletişim ve zihinsel yoğunluk seni içine çekebilir. Hangi fikri savunuyorsun? Hangi sesi susturuyorsun? Bu sorularla yüzleşebilirsin. Mars yedinci evinde ilerliyor. İlişkilerde gerilim, çatışma veya hareketlilik yaşanabilir. Ne derler? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ama bazen o ateşi kim yaktı, onu unutmamak gerekir. yirmi beş Mayıs'ta Satürn senin üçüncü evine geçiyor. Artık düşüncelerini daha disiplinli, sorumlu bir çerçeveye oturtma zamanı. Kelimelerinle yapı kurman, fikirlerinle alan çizmen gerekebilir. Bilgiyle beslenmek yetmez. Öğrendiklerini uygulamaya koyman istenecek. Bu dönem sadece konuşmak değil, gerçekten dinlemek ve derinleşmek zamanı da olabilir. Haftanın mesajı, zihnini sakinleştirmeden sesini duyurmak zordur.